Deneyen Adam kanalından hepinize sevgiler, saygılar. Yeni bir alışveriş deneyim videosuyla yine karşınızdayız. Ne aldık, nereden satın aldık? Gelin sizlerle paylaşalım. Trendyol'dan Xiaomi'nin Redmi Bluetooth kulaklığını satın aldık. Basic beş nokta sıfır versiyon bu kulaklık. Xiaomi bildiğiniz gibi Türkiye'ye giriş yaptı. Hakikaten dolu dolu giriş yaptı. Ürün yelpazesi oldukça geniş. Hatta Xiaomi'nin robot süpürgesini satın almıştık. Onun da videolarını birden fazla birçok videosunu çektik ve önemli videolar sizlerle paylaştık. Arzu edenler onları da izleyebilir. Şimdi gelin satıcı firma bize ürün hakkında ne bilgi vermiş onları sizlerle paylaşalım. Ardından devamında YouTube'daki meşhur ürün kutu açılım videosunu yapalım ve videomuza son verelim. Üründe satıcı firma şarj kablosu bulunmamaktadır diyor. Kutuyu açacağız, bakacağız. Kablosuz bağlantısı Bluetooth beş nokta sıfır demiştik. beş nokta sıfır olmayanlar ne yapacak? Onu da aktaracağız sizlere. İletişim mesafesi on metre diyor. Müzik süresi yaklaşık dört saat. Kulaklık bekleme süresi yaklaşık yüz elli saat. Tek kulaklık pil kapasitesi kırk miliamper. Şarj kutu pil kapasitesi üç yüz miliamper diyor ki hakikaten enteresandır. Diğer markaların da biliyorsunuz Bluetooth kulaklıkların tanıtımını yapıyoruz. Bu ürünler, bu kulaklıklar kutuda şarj oluyor. Bilmeyenlere dipnot düşelim. Kulaklık şarj süresi yaklaşık bir buçuk saat diyor. Şarj kutusu şarj süresi ise iki saat diyor. Net ağırlık dört nokta bir gram. Tek bir kulaklık için. Şarj kutusu toplam net ağırlık yaklaşık otuz beş gram. Çantanızda, cebinizde kolaylıkla taşıyabilirsiniz. Şarj kutusu boyutlarını vermiş. Boyutlar altmış iki çarpı kırk çarpı yirmi yedi nokta iki milimetre. Kulaklık boyutları yine görüyorsunuz. Global versiyon mu diyor? Evet. iOS ve Android uyumlu mu? Evet. Garanti süresi iki yıl diyor. Bluetooth bulunan tüm cihazlarla da uyumludur diyor. Mikrofonu da düşmüş. Evet. Sonuçta Bluetooth kulaklık, mikrofon tabii ki üzerinde var. Telefonla iletişim sağlayacaksınız. Müzik dinleme imkanı tabii ki de var. Bilgisayarla uyumlu olduğunu da belirtiyor. Şimdi ürün geldi. Güzelce kargolanmış olarak geldi. Sorunsuz bir şekilde elimize ulaştı. Gelin ürün neye benziyor? Bir kutu açılım videosunu yapalım. Birlikte özelliklerine bakalım. İzlemeye devam. Evet, ürün elimize ulaştı. Kargodan mı desek, firmadan mı desek ki ben firmayı biraz suçluyorum. Niye suçluyorum? Bakın kargo esnasında ürün kutusu zarar görmüş. Malum hediye alıyoruz. Kutularda zarar gördüğü zaman hediyenin pek tadı olmuyor. Çünkü kutunun da bir ürün için önemi büyük. Firma biraz daha korunaklı paketleyebilirdi. Gelelim şimdi ürüne. Girişte biliyorsunuz değerlerini verdik. Redmi Airdots diye geçiyor. beş nokta sıfır versiyonu var. Xiaomi'nin Mi Redmi Airdots Bluetooth kulaklık. Güzel bir kap. Kutu üzerindeki bilgilerden biraz size paylaşalım.
Gördüğünüz gibi. Yan tarafta yine Çince yazıyor. Bluetooth versiyonu beş sıfır demiştik. Şimdi soranlar olacak. Benim telefonum beş sıfır desteklemiyor. Ne yapacağım? dört nokta ikide çalışıyorsa veya beş sıfırın altı versiyonunda da çalışıyorsa telefonunuzdaki Bluetooth versiyonu, bu ürün beş sıfır olmasına rağmen beş sıfır ve altını destekliyor. Yani sizdeki Bluetooth versiyonu ne olursa olsun o versiyonda çalışabiliyor. Bilginiz olsun. beş sıfıra kadar destekliyor. Gönül ister de beş sıfır olması, fakat fark etmiyor. dört nokta iki ve beş sıfır altı versiyonlarda rahatlıkla kullanabilirsiniz. Gelin şimdi kutuyu açalım. Nereden açalım? Alt kısımdan açalım. Zaten alt kısmı zarar görmüş. Kutuyu açıyoruz. Evet. Bu şekilde bir kitap gibi açılıyor. Enteresandır. U S B kablo gelmemiş. Şarj kablosu. Yine Çince bakın. Bir de İngilizce bir kitapçık var. Biz hep diyoruz ithalatçı firma Türkçe koymak zorunda diye ama sanırım sesimizi pek duyan olmuyor. Yani bizim dememiz önemli değil. Bunu Türkiye Cumhuriyeti Devleti yasaları, kanunları söylüyor. Bunu koymanız gerekiyor. Hem garanti belgesi hem de Türkçe kullanım kılavuzu. Geldik diğer materyallere. Burada silikon iki, dört tane silikon. Bakın kulaklık için aparat var. Şöyle bir sol tarafa atalım. Tabletimiz de burada. Bir bağlanmaya çalışacağız. Ürünü inceledik. Biraz parmak izi var. Sanırım bir denenmiş bir ürün. Yani günahına girmeyelim kimsenin. Yan taraftan açalım. Kutu da biraz tozlu gibi. Umarız kullanılmış ürün değildir. Şöyle şu şekilde kibar bir kutusu var. Bakın arkada yine şarj kısmı var. Ürünü bu şekilde kutuyla şarj ediyorsunuz. Şuradan gösterelim sizlere. Evet. Micro U S B ile şarj oluyor. Hızlı şarj özelliği yok. Pili üç yüz miliamper kapasiteli bir pil. Konuşmada dört saat gidiyor. Daha doğrusu konuşma, kulaklık konuşma olayı diyelim. Mikrofon kulaklık biliyorsunuz. iki saatte şarj oluyor. Hızlı şarj olayı yok. Ucuz, uygun bir ürün. Fiyat performans ürünü diye değerlendirin. Gelin şimdi kutuyu açalım. Kutuyu açtığınız zaman karşınıza kulaklıklar geliyor. Kutu kibar bir kutu, işlevsel bir kutu. Şarj yapabileceğiniz kutu. Kutuyu sakın atmayın. Şimdi açalım. Şuradan.
Şu üst kısımlar gördüğünüz gibi bakın altta şarj yeri var. Şarjı engellemek için şuraya bir tane bakın plastik çekilmiş. Şu plastiği bir kurtaralım. Herhalde bizi zorlayacak bu plastik ama ucu gitti. Evet. Bakın odaklanabilirsek gördüğünüz gibi şu plastiği şu metal kısımdan iki bacaktan kurtardığınız zaman bu ne yapacak? Şarj etmeye başlayacak ki bakın şarja başladı. Kulaklığın üstünde kırmızı led yanıyor. İki tane kulaklığa da aynı işlemi yapmanız gerekecek. Tekrarlayalım. Odaklanmakta sorun yaşıyoruz. Kulaklığı çıkarttınız. Bir odaklanalım. Kulaklığın arkasında bakın iki tane metal bacak var. Artı eksi diye düşünün. Hepsinin içinde hücresel pil var. Şu plastiği tırnağınızla kurtaracaksınız. Yoksa o plastik buradaki şarj aletindeki iki artı çubuğa değmesini engelliyor. Şunu birlikte kurtaralım. Kurtarabilirsek plastiği kurtarmaya çalışıyoruz ve kurtardık. Bakın. Plastiği kurtarınca şarj kutusundaki iki tane metal çubuk ile arasındaki neyi engeli kaldırmış oluyoruz. Bunu taktığımız zaman ne oluyor? Bakın yine kırmızı yanmaya başladı. Gördüğünüz gibi kulaklıkların ikisi de şu an şarj halinde. O zaman neymiş bilmeyenler için söylüyoruz. Bu kutu yanınızda olsun. Bu kutu sayesinde bakın şu an şarj yapıyor. Çünkü kutuda da bir pil var. Bu pil ne yapıyor? Kulaklıklardaki hücresel ufak pilleri de şarj ediyor. Peki bağlantı nasıl oluyor? Birlikte bakalım. Tabletimizi açalım. Tabletten Bluetooth açık. Ayarlara giriyorum. Ayarlardan yeni cihaz ekle diyorum. Bir taratıyorum bakalım. Şu an kullanılabilir cihazlar taranıyor diyor. Umarım Xiaomi bizi görür. Bir basılı tutalım. Biliyorsunuz üstünde dokunmatik değil ama böyle bir butonlar var. Gördüğünüz gibi sesi duyuyorsunuzdur. İlk önce bir şarjdan ayıralım.
Bu arada silikon uçlar yine kulağı rahatsız etmemek için üstünde geliyor. Bilginiz olsun. Bakalım. Basılı tuttuğumuz zaman bakın beyaz led yanıp yanıp söndü. Bir odaklanabilirsek aşağıda bir beyaz led yanıp sönüyor. Şimdi yine tabletimizi açalım. Yeniden. Evet, Redmi bakın Airdots R diye görüyor. Bağlan diyoruz. İki kulaklığımız da şu an dışarıda. Bağlanıyor. Etkin pil düzeyini de gösteriyor. Çok enteresan, yüzde elli bir pil düzeyi var diyor. Ve şu an bağlı. Bluetooth üzerinden kolaylıkla bağlantı sağlayabiliyorsunuz. Sadece milisaniye diyelim bir gecikme olabiliyor ses düzeyinde kimi uygulamalarda. Şuradan basalım. Kulaklıklarımız aktif, kullanıma hazır. Telefon geldiği zaman da rahatlıkla iletişime geçebiliyorsunuz ki bu ledler değişiklik renk olarak gösterebiliyor işlev, işlev olarak, bilginiz olsun. Bu şekilde e, tanıtımını yapmış olabilelim. Kutu çantanızda bulunsun bayanlar için. Erkekler için de artık ne yapacağız? Cebe koyabilirsiniz. dört saat bu şekilde kullanım sunuyor. Fakat yanınızda şarj aletini, bu kutu esasında bir şarj aleti aynı zamanda. Bunu taşıdığınız zaman, kullanmadığınız anlar şarja koyduğunuz zaman kırmızı bir şekilde ledler yanacaktır ve ben şarj oluyorum diyecektir bilginize. Şöyle sağını solunu tekrar koyalım. Gördünüz mü? Kırmızı ledler başladı yanmaya, kibar ufak ledler var. Tabii bizim flash da açık, ondan dolayı sıkıntı yaratabilir görüntü olarak. Ne diyelim? Fiyat performans ürünü olarak alınabilecek bir ürün bu fiyata bu ürün alınabilir. Tatlı, güzel de bir kutusu var. Özellik olarak da birçok üründen güzel gözüküyor. Ses kalitesini dinledik. Çok süper bir şey beklemeyin. Çok da kötü değil. Bu fiyata e, idare edecek orta kalite bir ses kalitesi var. Daha Case for'un Bluetooth kulaklığını tanıtacağız. Tabii ki Mi'nin yanında o otuz liralık kırk liralık e, bir kulaklık yanına bile yanaşamaz. Çok basit bir kulaklık. Biz de bu şekilde bunun tanıtımını yapmış olalım. Umarız faydalı olabiliyoruzdur. Umarız yardımcı olabiliyoruzdur. Amatörce çekimler yapıyoruz. yedi yüz videoya geldik. Geçiyoruz. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Şimdiden hepinize iyi yıllar.